Melek onun adı, hayalleri vardı. Bir yuva kuracak, mutlu olacaktı. Olmadı, olmadı, şimdi o bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı, dadı dadı. Şimdi o bir dadı, dadı dadı. O şimdi bir dadı. Şimdi o bir
Günaydın Pertev.
Üstüme iyilik sağlık.
Kocaman bir şekerleme paketi gibi durmuyorum değil mi?
Öyle duruyorsun ama bu paketteki her şekerin ayrı bir tadı olduğuna eminim.
Pertev, seni yere bakan yürek yakan seni. Bu elbiseyi Ömer Bey'in yeni haber kanalının açılış gecesinde giyeceğim. Ama kendime önce bir oturma pozisyonu bulmam lazım. Oh. Nasıl?
Çok doğal bir pozisyon.
Pertev! Oh. Ay. Benim için sahneye yakın bir yere birkaç minder koyuverseler bari. Oh. Sağ ol Pertev.
Evet, işte ilanımız. Bugün bütün gazetelerde tam sayfa ve iri puntolarla. Haber kanalları kervanına bir yenisi katılıyor. H T V, Haber T V. Açılış gecesi bugün Giritli Plaza'dan canlı yayında. Ömer Giritli ve Sazan Şerdemir.
Ne? Sazan mı? Bu ilanın metnini özellikle kendim kontrol ettim ve fakslaması için ellerimle Pertev'e verdim.
Utanç verici bir durum. Reklam ajansında sizden nefret eden biri olmalı.
Ha, Pertev, bu tanıtım filmi hakkında düşüncelerini söylemedin bana.
Ne diyebilirim ki efendim? Çok etkileyiciydi. İki saat kırk beş dakika sanki iki saat kırk dakika gibi geçip uçtu.
Teşekkürler Pertev. Bu kanaldan gerçekten de onur duyuyorum.
Bence de onur duymalısın. Bizim bütün sülalenin seyredeceğinden eminim Ömer Bey. Özellikle büyük halam Mübeccel haber koliktir.
Tamam, tamam. Dua edelim de açılış gecesi çok parlak olsun.
Ömer Bey, senin gibi bir haber kanalında bir ilki olmasa da bir sona imza atan birinin şansa ihtiyacı var mı?
Duralım.
Yağcılarda inecek var.
Yağcılık falan yaptığım yok Pertev. Bu gerçekten önemli bir gece. Hele bir de Pertev, gala gecesinde tanıtım filmini herkesin sonuna kadar seyrettiğini düşünebiliyor musun? Ne müthiş olur. Hadi Pertev, sen de ünlülerle kaynaşmak istemez misin?
Bana bak Melek. Ben şimdiye kadar bunun gibi tonlarca davete katıldım ve her seferinde bir köşede kendi kendimle kaynaştım.
Belki biraz daha dekolte bir şeyler giymelisin Pertev.
Melek. Sence bu nasıl?
Dilara, bence bu çok açık. Her yerini belli ediyor. Olmaz. Hep seni çok ucuz ve basit göstermiş. Git onu dolabıma geri koy.
Melek, Tolga burgan ayakkabıları giydiğimde eteğimin altının gözüktüğünü söylüyor.
Bir tanem sen onu aldırma. Hem bu rugan ayakkabıların sana çok yakışıyor. Aa, yeni aldığımız Barbie'li iç çamaşırlarını giymişsin.
Şey Melek, Yaşar ve birkaç arkadaşla birlikte İzmit'te açılan yeni alışveriş merkezine gidebilir miyiz?
Hangi Yaşar? Kaşar peyniri gibi kokan mı yoksa dişlerinde tel olan mı?
Kaşar peyniri.
Bak bu iyi. Çünkü diğeri bir tuhaftı. Oraya nasıl gideceksiniz?
Yaşar'ın abisi bizi arabayla götürecek.
Yaşar'ın abisinin kaç senedir ehliyeti var Tolga?
Bir süredir.
Demek bir süredir. Yani on sene gibi bir süredir mi? Yoksa hala ehliyetindeki resim gibi görünüyor gibi bir süredir mi? Hayır Tolga, olmaz. Hızlı araba kullanan gençler bir arabanın içine doluşacaklar. Sonra arabanın benzini bitecek. Arabayı sağa çekecekler ve seni otostop yapmak zorunda bırakacaklar. Sen yüzünde yaşına hiç uygun olmayan ağır bir makyajla... Ne diyorum ben Allah aşkına? Şekerim düştü galiba. Bir çikolata yiyeyim. Hadi Tolga, niye öyle yüzüne asıp bakıyorsun? Hem ben alışveriş merkezini gördüm. Bir tane bile bayan iç çamaşırı mağazası yok. Ayrıca akşam babanın haber kanalının açılış gecesi var. Ya trafik sıkışır da oraya geç kalırsan ve o muhteşem tanıtım filmini seyredemezsen?
Nerede bende o şans?
Şey baba, arkadaşım Yaşar'la birlikte yeni alışveriş merkezine gitmek istiyoruz. Gidebilir miyiz?
Şey, bilmem ki. Melek ne diyor?
İzin vermeme gibi bir eğilimi var. Ama biliyorsun koruyucu davranıyor. Tabii bu kızlar için iyi ama bir erkek bazen özgür kalmak isteyebilir.
Ömer.
Ne demek istediğini anlıyorum. Pekala, izin veriyorum. Git eğlenmene bak.
Ey özgürlük! Okulda defterime, sıralara ağaçlara yazarım adını.
Biraz da ödevini yapsan iyi olur Tolga Bey. Şarkı söylemek sadece müzik dersinde işine yarar. Bunu her ayın yirmi sekiz günü anlayışlı olan bir dadı olarak söylüyorum. Bugün yirmi dokuzuncu gün.
Pertev, şu koltuğu cilalamaktan ne zaman vazgeçeceksin? Yani kokusundan bayılmak üzereyim.
Efendim insan zamanla alışıyor. Üstteki yazıyı okuyunca nedense almak için dayanılmaz bir istek duydum. İstenmeyen kirler kayar gider. İşte bu kadar.
Aa! Yine kafayı mı buldunuz Suzan Hanım?
İçki falan içtiğim yok Melek. Sadece...
Koltuktan düştüm. Zaten Azer Bülbül'de de Parkinson var. Ömer Bey, bir saniyenizi alabilir miyim?
Evet.
Tolga Alışveriş Merkezi'ne...
Evet, maalesef bir saniyen doldu. Hoşça kal Melek.
Aa, Ömer Bey, havanızdasınız bugün. Ama beni mutlaka dinlemeniz lazım.
Seni dinlemek mi? Allah korusun. Neyse ki gitmeliyim. Kuru temizleyiciden elbiselerimi almam gerekiyor.
Parkede daha etkili oluyor.
Pekala Melek Hanım. Neymiş şu Tolga meselesi?
Ömer Bey, küçük bir problemimiz var. Tolga alışveriş merkezine gitmesine izin vermememe rağmen sana yalan söyledi.
Hayır Melek, hayır. Çocuğun günahına giriyorsun. Tolga senin izin vermediğini bana apaçık söyledi.
Öyle mi? O zaman sözümü geri alıyorum Ömer Bey. Küçük bir problemimiz yok. Aslında büyük bir problemimiz var.
Melek, bu korumacılık meselesini biraz fazla abartmıyor musun? Bence bu sadece erkeklere özgü bir şey. Yani bence gitmesinde hiçbir sakınca yok.
Peki İzmit'e nasıl gideceğinden haberin var mı?
İzmit'e mi gidiyor?
Ömer Bey, bir dahaki sefere çocuklar melek izin vermedi derlerse bil ki yüzüm kırmızı alarm veriyor, kulaklarımda da tehlike çanları çalıyor. Zırr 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 zırr.
Bulmaca çözmeyi öteden beri hiç sevmem.
Peki, senin için biraz daha basitleştireyim. Çocuklar sütyen gibidir.
Hani yani içimden bir ses git şu pencereden kendini aşağı at diyor. Ama öteki ses de bu yorumunun nedenini merak ediyor.
Ömer Bey, çocuklar sütyen gibidirler. Çünkü sütyen ortamı ikiye böler. Gerçekleri gizleyip farklı gösterir.
Ha.
Ömer Bey, annen sana hiç bunları anlatmadı mı?
Hayır. Aslında ben de annem neden iç çamaşırları hakkında konuşmuyor diye merak eder dururdum.
Demek istediğim beni her ne olursa olsun desteklemelisin Ömer Bey. Çocuklar konusunda bana arka çıkmalısın.
Peki. Peki Melek Hanım, söz veriyorum. Ama sen de bana söz ver. Bu iç çamaşırı benzetmelerini böyle olur olmaz yerde yapma.
Yani yırtık da ondan. Tamam Ömer Bey, söz. Bir daha bu akşam gitmek istemiyorum dediğini duymayayım. Adamcağız gece gündüz sizler için çalışıp didiniyor. Şimdi sızlanmayı bırak ve git üzerine şık bir şeyler giy.
Tamam, tamam, tamam.
Gözlerindeki o bakışı da hemen yok et.
Hangi bakışı?
Sabırsızlık dolu bakış efendim. Tanıtım filmini seyretmemize daha dört saat var. Beklemeye dayanamıyorum.
Biraz daha sabret Pertev.
Yağcılarda inecek iki oldu.
Sen de kaşar peynir kokusu duyuyor musun?
O Yaşar. Hoşça kal baba. Söylediğin gibi alışveriş merkezine gidiyorum.
Fikrimi değiştirdim Tolga. Hiçbir yere gitmiyorsun. Eğer Melek bir şeye hayır demişse o hayır demektir.
Hoş geldin kaşar. Yani, yani Yaşar.
Baba bir şey olacağı yok ki.
Sanırım yeterince açık konuştum Tolga. Biri bir yerde peynir mi eritiyor?
Sanırım Yaşar'ı sıcak basmış. Ceketini çıkarsana.
İyi günler. Ben Cenk. Çocukları alışveriş merkezine arabayla ben götüreceğim. Siz Ömer olmalısınız.
Evet.
Nasılsınız efendim? Kanalınızı sürekli izliyorum. Bütün programlar mükemmel.
Öyle mi? En çok hangi programı beğeniyorsun?
Ömer Bey.
Melek Hanım, ne var bunda? Baksana, son derece akıllı ve sorumluluk sahibi bir genç.
Ömer Bey arabayı o kullanmıyor.
Nasıl yani?
İstediğin şeye bahse girerim ki bu çocuk bir tuzak. Biz de dışarıya çıkmak istediğimizde kapıya kimi gönderirdik? Mazbut Makbule'yi. Ama kiminle çıkardık? Mini etekli fingirdek Fatoş'la. İzle ve öğren.
Eviniz gerçekten çok hoşmuş.
Sağ ol Cenk. Ben seni pek hatırlayamadım. Hangi okula gidiyordun sen?
Şey, Fransız Lisesi.
Öyle mi? Hangi Fransız lisesi? San Lavobo mu? Dam Sübyan mı?
Damsübyan.
Anlaşıldı. Baklayı çıkar ağzından. Nereden buldular seni?
Çarşıdan.
Kaç para verdiler?
elli milyon.
elli milyon mu? İnanmıyorum. Biz mazbut Makbule'yi bir çikolataya fit ederdik. Yakalandınız ufaklıklar.
Üzgünüm çocuklar. Alınan para geri verilmez.
Yaşar! Bir de ona rüşvet mi verdin? Eğer arabayı o kullanmıyorsa ben gelmiyorum. Hadi çabuk toz ol. Neredeyse tuzağa düşüyordum.
Tolga.
Ben hallederim Melek. Tolga, cezalısın. Bu gece galaya gelemeyeceğin gibi tanıtım filmini de seyretmeyeceksin.
Ya! Ama o filmi sadece bir kerecik seyredebilmiştim.
Bunu önceden düşünmeliydin Tolga.
Eh ne yapalım?
Orada kal. Ömer Bey, Tolga'ya çok sert davranıyorsun. Aslında o çok iyi bir çocuk.
Hayır değilim. Ben çok kötüyüm. Hem de çok kötü.
Tolga bizimle gelip filmi seyretmeyi çok istiyor. Hem de sonuna kadar seyretmeyi, hepsini.
Madem öyle. Peki.
Ben bu kadar iyiliği hak etmiyorum.
Evet, hak ediyorsun. Hem de öyle bir hak ediyorsun ki.
İçim içime sığmıyor Melek Hanım.
Benim de öyle. Ama nedeni sütyenimin dar gelmesi. Pertev, sen ne durumdasın? Pertev.
Galatasaray bir gol daha attı.
Ömer, basın resmimizi çekmek istiyor.
Tamam.
Hadi Melek, içeride bedava yiyecek var.
Seni kıracak değilim ya.
Ömer Bey, Sazan Hanım'la bir resmini çekebilir miyim?
Tamam, hadi bakalım içeri giriyoruz.
Bir dakika, bunlar gösteri mi yapıyor?
İnsanlar ne kadar duyarsız. Kalkmış kapının önünü kapatmışlar. Çekil.
Hadi gidiyoruz. Melek, hadi.
Ömer Bey gelemem. Büyük halamın üç tane batıl inancı vardı. <clears throat> Bir, merdiven altından geçme. İki, eylemcilerin arasından sakın geçme. Üç, ay neydi üçüncü? Heh, kırmızı ışıkta geçme.
Beni rezil mi etmek istiyorsun? Hadi gel.
Gelemem Ömer Bey. Eylemcilerin arasından geçmek uğursuzluk getirir.
Ben tam aksini düşünüyorum. Asıl gelmezsen başına bir uğursuzluk gelecek. Hadi gel, herkese rezil olmadan gel içeri.
Hayır yapamam.
Gel Melek.
Hayır Ömer Bey. Ay yapamam.
Gel diyorum, hadi.
Hayır. Pertev, Ömer Bey'in bu muhteşem gecesini nasıl mahvettim inanamıyorum. Ama ben kendime onu affettirmenin yollarını bilirim. Önce ona ne kadar harika bir insan olduğunu söyleyeceğim. Sonra da kır saçlarının kendisine ne kadar yakıştığını. Eğer bu da işe yaramazsa gözyaşlarımı bir silah olarak kullanabilirim. <laughs> Ne zaman arasam inanıyor enayi. Günaydın Pertev.
Günaydın.
Beni ararsan iş ve işçi bulma kurumunda olacağım.
Melek Hanım. Günaydın. Şu gazeteleri uzatır mısın lütfen?
Sen zahmet etme. Ben baktım. Küçük olayımız hakkında tek bir kelime bile yok. Kuponu kestim de.
Ya. Acaba burada nasıl bir fotoğraf vardı Melek Hanım? Ha? Hadi gel hep beraber tahmin edelim. Melek Hanım, bunu bana nasıl yaparsın söyler misin ha?
Ama ne yapabilirim ki? Bizim ailede kimse eylem yapanların arasından geçmez. Ailede batıl inançlar var. Biz karnabahar da yemeyiz.
Sen karnabahar yiyorsun.
Vallahi yemiyorum.
Hayır efendim, yiyorsun.
Tamam ama sadece kıymalı olanı. Sakın bunu Rukiye nineme söyleme Ömer Bey.
İyi ama o da yiyor.
İyi ama tamam, ailece yiyoruz işte.
Ömer Bey, bu kır saçlar sana nasıl yakışıyor sen farkında mısın?
Melek Hanım.
Ama sen hiçbir şey anlamıyorsun ki.
Ben senin sandığından çok daha fazla şey anlıyorum.
Niye ama tamam, niye uğraşıyorum ki? Sizin gibi zenginler benim gibi çalışan orta direklerin halinden ne anlarlar ki?
Ya sana kalırsa ben çalışanların halinden hiç anlamıyorum, öyle mi? İyi ama ben de çalışıyorum. Benim de bir işim var.
Ya.
Üç kuruş için kendimi parçalıyorum ama gıkım çıkmıyor, gıkım. Pertev, şu ayağıma bir şey mi yapışmış?
Baba, limuzini ben almak istiyorum. Okuldan sonra binicilik dersim var.
Ama benim de İsa Alaton'un torunuyla evcilik randevum var.
Peki, biriniz B M W'yi alırsınız artık, ne yapalım? Bak, gördün mü? Bizim de sorunlarımız var ve hiç bitmiyor.
Ömer, söylediklerimi duyunca kulaklarına inanamayacaksın.
Hele sekreterinizde mesaj vardı.
Hayır hayır, henüz kanal yayına... Hayır. Henüz kanal yayına başlamadan bütün gazeteler bizden bahsediyor. Bilmeden müthiş bir reklamımız oldu. Hatta bizi bir haber tartışma programına bile davet ettiler.
Suzan, herhalde havadan sudan konuşmak için bizi davet etmemişlerdir oraya. Şu son rezaleti konuşacaklar.
Ömer, Ömer, program canlı yayınlanıyor. Bütün ülkeyi meleği kafadan çatlak biri olarak tanıtabilirim.
Kafadan çatlak mı? Ha, belki bu işe yarayabilir.
Ki aslında kendi kanalımda bir açıklama yapmayı düşünüyordum ama böyle objektif bir kanalda yapmak herhalde daha doğru olur.
Ömer, sen bunu bana bırak. Ben her şeyi halledebilirim.
Her şeyi halledebilir misin? Suzan, şu anda Taksim'in orta yerinde koskocaman Sazan yazılı bir ilan panosu asılı.
Kamer Genç nerede?
O teke teki müdavimi Pertev, bu Ayşe üzgün.
Hay Allah, tüh.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Sayın seyirciler, bugünkü konuğumuz yeni haber kanalı H T V'nin sahibi Sayın Ömer Giritli ile yardımcıları Sayın Sazan Şerdevin. Efendim, kanalınız hayırlı olsun diyorum.
Gördün mü, sana söylemiştim, boşuna telaşlandım.
Ömer Bey, H T V'nin Türk medyasına yeni bir soluk getireceğini söylüyorsunuz ama açılış galasında çekilen bir fotoğrafı gördüğümüzde hepimiz donduk kaldık, soluğumuz da kesildi. İşsiz kalan medya çalışanlarının yaptığı bir eylemde bir hanımı hırpaladığınızı gördük. Sizce bu bir çelişki değil mi?
Ferdi, şu resmin büyüklüğüne bakar mısın? Acaba bunu çerçeveletmek kaça patlar?
Şey, Ayşe Hanım, ben öncelikle şunu söylemek isterim. Elbette ki biz yeni bir kanalla medya dünyasına yeni bir soluk getiriyoruz. Böylece bu kriz ortamında medyada pek çok işsiz insan iş sahibi olacak. Bundan dolayı da hepimiz çok gururluyuz.
Dadı Melek kafadan çatlak biridir.
Ah, bakın bakın. <laughs> Ekranda adım çıktı.
Bakın konuklarımız arasında kim varmış Melek Hanım?
Merhaba.
Ee, niçin oraya geçmiyorsunuz Melek Hanım?
Ay, yok hayır, bunu yapamam. E, madem ısrar ediyorsunuz.
Biraz daha kayabilir misiniz Sazan Hanım? Ömer Bey, o gün bir eylem yapıldığından haberiniz var mıydı?
Yo, yo hayır. Hayır Ayşe Hanım, elbette ki benim haberim yoktu. Doğrusu isterseniz yapacak bir şeyim de yoktu. Çünkü o sırada bütün davetler içeri giriyorlardı. Ya diplomatlar, iş adamları, politikacılar, işte gazeteciler, herkes hınca hınç içeriği doldurmuş, bizi bekliyorlardı. Ben aslında dışarıda eylem yapan medya mensuplarını da içeriye davet etmiştim ama onlar için yer olmadığını söylediler bana.
Hmm, bu konuda bir hayli duyarlı davranmışsınız. Peki Melek Hanım, e, siz Ömer Bey'in bu, burada nasıl davranması beklerdiniz? Melek Hanım, Melek Hanım, Melek Hanım, Melek Hanım!
Aa, affedersiniz. Ee, bakın ben onu anlıyorum ama onun da benim o kalabalığın içine neden giremediğimi anlamasını beklerdim.
Şey, her ne pahasına olursa olsun onun bana destek olacağını sanıyordum.
Aa, ne yani? Senin her söylediğini yapmak zorunda mıyım ben?
O zaman ben de senin her dediğini yapmak zorunda değilim.
Sen bana baksana sen.
Sakin olalım lütfen. Ömer Bey, burada neden bahsettiğinizi tek bir kelimeyle izah eder misiniz?
Ee, destek.
Güzel, evet. Melek Hanım, tek kelimeyle siz.
Ha, tek kelimeyle mi? Bu imkansız.
Yuh. Açılış gecesindeki o uzun uzun konuşmalarınıza reklam sokan kendi kanalınızda Ömer Bey.
Ömer Bey, Meleğin gösteri yapılan yerde neler hissettiğine karşı biraz daha duyarlı olabilirdiniz. En azından bunu kabul ediyor musunuz?
Ee, şey... E, e, ben... Abi, bilmem ki yani, belki... E, ben...
Kim bilir... E, e,
Ayşe Hanım, ben Ömer Bey'in ne demek istediğini bir türlü anlayamadım. Mırıl mırıl mırıldanıp duruyor. Bana programın bir kasetini yollarsanız evde çözerim belki.
bak, o gece benim için çok önemliydi. Sen de benim için çok önemlisin. Binaenaleyh gelmeni isterim.
Binaenaleyh mi? O ne?
Artık dayanamayacağım. Adamcağızın ne demek istediğini duymadın mı sen? Senin onun için önemli olduğunu söyledi.
Sen şimdi öyle mi söyledin?
Evet.
Neden bu erkekler iletişim kuramazlar bir türlü anlamıyorum. Eğer dünyayı biz kadınlar yönetseydik savaş mavaş çıkmazdı. Değil mi kızlar?
Doğru, doğru, doğru. İşte bunda haklısınız. E, kadınların öyle bir çeneleri var ki konuşmaktan savaşmaya fırsat bulamazlardı. Öyle değil mi beyler?
Hey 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 hey!
Ayşe Özgün harika bir programcı bence. İnsanın içinde saklı kalan, farkında bile olmadığı şeyleri ortaya çıkartmasını nasıl da biliyor. Duş alırken seni gördüğümdeki detayları nasıl anlattım ben de bilmiyorum.
Neyse canım. O kadar da felaket değildi. Ben de eylemdeki medya çalışanlarını işe aldım. Böylece hem kanaldaki boş kadrolar doldu hem de hepsi iş buldu.
Hmm. Ömer Bey, işte bu harika bir haber. Hem kanala müthiş bir prestij kazandırmıştır, hem de o insanlar işsiz kalmayı hiç hak etmiyorlardı.
Hı hı. <laughs> Buna sevineceğini biliyordum. Şu zamanda yedi yüz milyon lirayla işe başlamak hiç de fena bir şey değil.
Ne? Kameraları alıp bütün gün meclis bahçesinde oturdukları için mi yedi yüz milyon alıyorlar?
Üstelik milletvekilleri sayesinde beleşten karınlarını tıka basa doyuruyorlar.
Pertiye bu resmen adaletsizlik.
Haklısın. Biraz daha haber alsana.
Sağ ol, boğazıma kadar gravyer doluyum.
Evet. Hayat gerçekten zor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Hayatın zorluklarını anlaması için kırk fırın ekmek yemesi gerekiyor.
Tabii. Boğazına kadar havyar ve gravyer dolu değilse.